Ee, Maraş bölgesinde tekrardan gezintiye çıktık. Bakalım hep beraber bir e, gezinti yapacağız. Sizinle beraber ben de ilk defa gezeceğim. Hep beraber bir görelim nasıl olacak. Şimdi size kamerayı döndürüyorum. Ondan sonra araziyi beraber tanıyacağız arkadaşlar. Ben de sizinle beraber gezeceğim. Onu söyleyeyim. Ee, yani ilk defa sizinle beraber başlayacağım. Hemen yanımızda şey var. Taş kırma yeri var. Kepçe de hazır. <laughs> Sıkıntı yok yani. Hep beraber bakalım bir. Ee, chatle fazla ilgilenemeyeceğim. Sadece size araziyi tanıtayım şöyle. Ondan sonra biraz önce bir tane yer gezdik. Hiçbir şey yoktu. Onu söyleyeyim en baştan. Oradan canlı yayın açmadım o yüzden. Ama en azından burada bir şey olsa da olmasa da size göstereyim. Bismillah diyelim bakalım. Bak bunlar oyma değil.
Bura o delik gidiyor.
Gitsin abi de. Aşağı doğru iniyor değil mi o? Delik.
He, aşağı doğru iniyor.
İşaret yok da Serkan, havalandırma olmasına ihtimalen yanını çekiversene be. Tünel yakalayacaksın. Gelirse bak şuraya gelecek. O da. İşaret yok ama deneyelim bir.
Bulacağım. Bak hele. Kaçta gider ya?
Bir ara. Ne? Çık, çıkınca ararız burada.
Abi şöyle geçelim biz.
Oraya geçeceğim sen.
Aynen.
Gel hocam. Dur ya bakmıyorum. Sen gel sen ya. Ben bakayım ya. Ben anlamıyorum işte. Nasıl? Ulan burada bir de iki tane ayak izi varsa bulamıyor.
Ayak izi mi? Bak buranın taş kesimleri iyi.
Ayak izini bul.
Daha doğrusu taşları iyi. Şurası daha iyi. Evet, toprak yapımız da şeye uygun.
Odaya uygun.
Oda yapılmasına uygun. Aynen. Bak şimdi abi. Şu taşlarla şu taşlar çok farklı, görüyor musun?
Evet. Şu, şu sırtta bir yer vardı. Bir bakabilir miyim?
Bakarız abi.
Ha, şeydir. Evet.
Şöyle geze geze gidelim. Buralarda mezar olabilir.
Ve orada mezar dediler zaten.
Gözümüzden kaçırmayalım.
Mezar var bir tane burada. Orada şöyle.
Şurası abi. Burası ölçülecek.
Bura mezar mı?
Ne oluyor?
Kamyon.
Ambulans.
Ambulans abi.
Hacı! Buraya taş koyuyorum bak. Bunun ön tarafı. Bura bura.
Abi ambulans geldiyse şey gelir mi? Emniyet gelir mi?
Yok yok. Fazla oldu ya.
<laughs> Yakalanmayalım.
Ya yok boş ver ya. Yakalanması gelmiyor. Biz memleketimiz ya. Bak oğlum.
He?
Hocam bu köyde bizim karşımıza çıkıp da kimse bize şöyle böyle diyemez. Ama arkamızda her dolabı çeviriyor.
Abi işte şikayet etmeleri yeter.
Eski olursa zaten onu da yapamaz yani.
Geliyorum abi. Şuralara bakalım bir. Arkadaşlar chatle ilgilenemiyorum, kusura bakmayın. Anlatım yapma konusunda şöyle güzel bir işaret denk getiremedim. Denk getirdiğim dakika anlatacağım size.
Böyle bir yer var ama burada var. Şu kaya, şu kayada var hocam. Burada. Hocam şurada bir baklava dili gibi bir şey var. Bak şurada. Yok.
Şurası mezarlık alanı bak abi. Toprak altı mezarlar var burada.
Ya bunun yeri de şurada hocam. Kayaların altı. İleride şey vardı. Kaplumbağa gibi bir kaya vardı.
Ama tam biz tapınmaya benzettik sanki boşalmış ortası ayrık gibi aynı. Buna bir bakarsan.
Bakacağım abi. Şurası bak mezarlık alanı burası, haberin olsun.
Komple.
Evet. Burası toprak altı mezarlar var burada.
Hocam toprak altı dediğiniz nasıl yani şey mi?
Bir metre, bir buçuk metrede normal ee, oda değil. Normal toprak altına gömülen mezarlar var ya.
Hediye var mı?
Ya malzeme işte şey var mı yok mu belli olmaz bunlarda.
Ha şurada mesela. Şurada.
Aynen. Hacı abinin dediği şurası değil mi?
Evet, taşlar var. Biz buraya kilalecilik yok komple. Plak açtık önümüzü biraz şuradan böyle. Sırf bunun ucu kilaleci.
Burası için.
Evet. Şu ileride büyük büyük taşlar var. Arası açık boşluk. Şuraya gelecek.
Şurası mı?
Hı hı.
Burası değil abi. Burası tapınma yeri değil.
Şuradan.
Onlar ölçeceği yeri biliyorlar değil mi?
Hı hı. O yılana bak yılana.
Hani? Oo, elleme abi, elleme.
Dayı dur dayı.
Bence de elleme abi. Saldırır ha.
Ne saldırsın ya, saldırsın ki. Kaçar o, kaçar kaçar. Kaçar kaçar kaçar. Kaçtı.
Kaçtı mı?
Taşın altına git.
Tamam da saldırmasın.
Sakin. Kaçıyor.
Yukarıdan çıkamaz.
Çıkamadı dışarıya.
Çıkmaz ki zaten taşın altına gir.
Boz yılan ama.
Hmm. Ve buranın yılanı da aynı. Kendi toprağının yılanı gibi, şeye gibi aynı. Şura, bura gibi aynı. Kemerin yılanı da aynı kendi toprağı gibi. Kavlamış o gavur.
Hı?
Daha fıstığı baksana. Daha ufak bu.
Ufak mı?
Ee, ufak ya.
Vallahi bence büyük.
Yok abi ya, nerede büyük?
<laughs>
Ufak da.
Kalın da dayı buralar.
Yılan. <laughs>
Yılanı çekelim abi. Görsünler.
Boş.
Ne?
Boş. Gel. Buradan aşağı mı? Orada öyle öyle gelek kaleye gelek orada.
Gelelim abi. Gördünüz mü arkadaşlar yılanı?
Şu benim mezar dediğim yere bakar.
Nereye?
Fena yılan var vallahi.
Buradan dolaşıp şuraya gelsek.
İşte onu diyorum ben de.
Şöyle dolaşalım, böyle mi gelelim diyorsun?
Ha hocam gel, gel hocam gel.
Tamam tamam. Onlar, onlar ölçer yeri söylediniz mi abi?
Şöyle dedim ha.
İnşallah direkt gelmezler.
Hoş. Hiç yok, yok, yok. Kaleye gidelim.
Poyraz tılsım mıdır bilmiyorum ama fena yılan vallahi. Vallahi abi de hiç etmeden ha direkt taş sallıyor. <laughs> Bir saldırırsa geçtik o, geçmiş olsun.
Var ya ne saldıracak ya. Ona git. O da can taşıyor hoca ya.
Abi can taşıyor da ya. Onlar ölçmeden geliyorlar, görüyor musun?
Nereye ölçtüler söylediğim yer.
Ölçmediler.
Ölçtüler hocam. Taş koydum mu? Oraya ölçtüler.
Vallahi fena.
Bu aralar müsait değil mi hocam şeye? Mezarın yaşantı alanı.
Yaşantı alanı müsait, evet.
Hocam siz nerelisiniz?
Ben Ispartalıyım.
Evet abi.
De üç yıldır Isparta'da kalıyorum.
Öncesinde.
İstanbul.
Dayı soldan gidiyor.
Yok yok şuraya bakın.
Ha.
Şuraya bakalım mı abi?
Şuraya bir baktırın.
Hemen bakalım abi. Arkadaşlar işaret denk gelmedim daha. İşarete denk gelirsem hemen başlayacağım ama işarete denk gelemedim. Biraz önce yılanı görünce insanın aklı çıkıyor ya. Güzel bir şey yok ya. Allah Allah.
Allah Allah. Bir işaret getirsem hallolacak bu iş. Arkadaşlar zirveye bakın. Zirvedeyim şu anda. Aşağımız görüyorsunuz Maraş. Maraş'ın dağlarında geziyoruz. Kesimi iyi. Serkan şurayı bir ölçelim ya. Hacer abi. Siz o şeyi koyduğumuz yere ölçtünüz mü? Var mı bir şey? Mezar?
Mezar da yok hocam.
Şu şey, orada bir şey yoktu değil mi abi?
Tapınma yeri mi?
Orada yok orada.
Eğer abinin gösterdiği yerse tapınma yeri değil.
Yok orada yok.
Burası Serkan. Hmm.
Yok. Şurada bir şey var, çanak var hocam, gel bak. Çekelim buraya. Büyük bir çanak var. O yerlerde bir şey var mı hocam?
Bakıyorum abi hemen. Baka baka geze geze gidelim.
Bunlar da değil ama şuna
Değil abi.
şurada var şey.
Sunak mı?
Değil.
Eh.
Kaya oradan şey çıkartmış. Kilden yapılmış heykeller çıkartmış.
Kilden yapılmış heykeller. Tamam.
Nereden ben?
Şu var şimdi. Burada şüpheleniyor musun?
Evet abi burada.
Mezar mı giriş mi?
Burası, şurası mezar.
İşte giriş.
Burası.
Burası giriş diyor. Bir metre bir buçuk metre giriş.
Ki, burası giriş, şurası mezar.
Hatta şu kesmenin altına doğru geliyor herhalde.
Bak kesimleri güzel. İşarete gerek yok. Şunu işaret olarak görmeye gerek yok.
Şurada var, şurası var. Şöyle.
Heh, bak burası kesimi güzel.
Taşın kendi şey olmasın. Ne bileyim.
Yok değil.
Şurada. Adana doğru gittim güzelleşir.
Aynen.
Şurası hocam. Giriş bura mı öyle?
Giriş böyle.
Bu taraftan şuradan giriş yapacak.
Buradan giriş yapacağım. Aa, şu kesmenin oraya doğru git.
Aynen.
Hmm.
Şurası mezar.
Burada bir buçuk, bir, bir buçuk metre diyorlar. Doğru mu hocam?
Ama çok yakın, bir buçuk metre. Bir buçuk metre falan giremezsin buraya.
İki metre mi diyorsun?
Çok yakın.
Yakın mı? Daha mı yakın yani?
Hayır yani senin söylediğin çok yakın, bir buçuk metre.
Evet.
Bir buçuk metre olsa buraya mezar yapamaz adam.
O zaman ta buradan başlayacağım yani. Şöyle giriş.
Burası hiç yoksa dört beş metre vardır.
Ama <laughs>
Çünkü bak abi şimdi şu kayalar var ya. Bu kayalar şu anda en üstteki kayalar mezar yapıma uygun değil. Aşağı inmesi lazım ki aşağıdan mezar yapması için uygun bir zemin hazırlaması lazım.
çıkan, çıkan kayalar nerede? Zamanla toprağa.
Toprak altında kalmaktan ziyade şey yapmışlardır. Bak dağıtmışlar buralara.
Şu kesmelerin orada da bir tane mezar var hocam.
Zaten baka baka geçeceğiz şimdi.
Orada var bir tane. Şurada bir aynı şöyle dikili taş gibi var. Koca kayalar var orada. Arası boşluk. Sanki şey şu dağın altından şura, o şu tepenin altına gidiyor gibi.
Şey güzel, arazi güzel aslında da işaret yok. Niye böyle ya?
Hocam işaretleri
Kırıyorlar mı?
Kırıyorlar evet. Şu aşağıda biz baktık da adam diyor ki timsah diyor ağzını açık böyle diyor. Kafası diyor, timsahın kafası diyor. Böyle bakıyor diyor. Adam oraya kazıyor, bir şey bulamıyor, sinirleniyor, kafasını buluyor, düşürtüyor.
İşte. Saçma salak şeyler ya. Madem bulamıyorsun niye şey yapıyorsun?
Bizim,
Oynama işte.
bizim akrabanın birine bir tane Antakyalı birisi artık uydu görüntüsü artık. Biri o aşağıda o çukurda, biri bu arada gösteriyor.
Şurası da mezar da burası eski tarihi değil ama.
Yeni mi bu?
He. iki yüz elli üç yüz yıllık bir şey.
Osmanlı'dan kaldı. Valla biz de şu an şu buranın uçu buraya kiralayıcıydık. üç bin beş yüz lira verdiler. O zaman. Zeytin dikiciydi. kırk beş yıllığına kiralayıcı.
Burayı mı?
Yani komple üç yüz elli dönüm şu yani. Ta oradan yoldan tut böyle.
Ama şey iyi, toprağı iyi. Burada zeytin yetişir.
Yakıyor hocam ya.
Allah Allah.
Vallahi.
Neyse gelsinler de. Şuraya ölçelim, ondan sonra çıkalım madem.
Şu, şu araya bir bakın hocam. Şu karşımızda şu araya.
Tamam tamam, şurayı kaybetmesinler. Şurayı ölçsünler.
Tamam. O zaman gelsin kendine. Hani nerede? Ali! Biraz sen burada kal.
Tamam dayı.
Tamam şurada diyor.
Bak abi şurayı ölçecekler.